Videonun keyfini çıkarmadan önce hemen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Eğer bunları yaptıysan şimdi videoya geçebiliriz. Stoacılık, insanların dış dünyadaki olayları kontrol edemeyeceklerini, ancak bu olaylara verdikleri tepkileri kontrol edebileceklerini vurgulayan antik bir Yunan felsefesidir. Bu felsefeye göre dış olaylar ve başkalarının davranışları kişinin ruh halini veya düşünce yapısını etkilememelidir. Bu bağlamda bir kişiyle araya mesafe koyduktan sonra o kişinin geri dönmesinin altında yatan nedenleri Stoacı perspektiften incelemek, insan davranışlarının ve duygularının karmaşıklığını daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. İşte bir insanın mesafe koyduktan sonra geri dönmesinin olası nedenlerini Stoacı felsefe çerçevesinde inceleyeceğimiz on ana başlık. Birinci, insanın doğasında bulunan ilişki ihtiyacı. Stoacılara göre insan doğası gereği sosyal bir varlıktır ve ilişkiler kurma eğilimindedir. Marcus Aurelius, insanın doğuştan topluluk içinde yaşamaya uygun olduğunu söyler. Mesafe koyduğunuz kişi bu sosyal doğasına dönük bir ihtiyaçla geri dönüyor olabilir. Birlikte vakit geçirmek, anlaşılmak ve paylaşımda bulunmak insanın temel güdülerindendir. Örneğin, dostluk bağları uzun süre ayrı kalmaya dayanabilir ancak özlem duygusu belirli bir süre sonra kişiyi geri dönmeye yönlendirebilir. İkinci, değişim ve gelişim fikri. Stoacılar, kişinin zaman içinde kendini geliştirmesi ve kendi içsel değerlerini sorgulaması gerektiğini savunurlar. Bir ilişkide yaşanan sorunlar nedeniyle mesafe koyduğunuz kişi, bu süreci bir fırsat olarak değerlendirip hatalarını fark edebilir. Epiktetos, insanın sürekli olarak kendini sorgulaması gerektiğini ve bu sayede bilgelik yolunda ilerleyebileceğini savunur. Dolayısıyla bir süre sonra geri dönme kararı, kişinin kendini geliştirmiş olmasının bir sonucu olabilir. Üçüncü, duygusal bağımlılığın fark edilmesi. Stoacı felsefede önemli bir kavram olan apatheia, kişinin dışsal olaylara karşı duygusal bağımsızlık kazanmasını ifade eder. Ancak herkes bu seviyeye ulaşamayabilir. Bir ilişkide mesafe koyduğunuz kişi, sizinle olan ilişkisine karşı bir duygusal bağımlılık geliştirmiş olabilir ve bu bağımlılığın farkına vardığında geri dönmek isteyebilir. Bu özellikle bir kişiye veya ilişkiye fazlasıyla bağlı olan ve onsuz yaşamanın zor olduğunu düşünen bir kişi için geçerlidir. Kısa süreli ayrılıklar bu bağımlılığın daha güçlü hissedilmesine neden olabilir. Dördüncü, dış etkenlere karşı verilen tepkilerin azalması. Stoacılara göre bir kişinin dış etkenlere nasıl tepki vereceği tamamen kendi kontrolündedir. İlk etapta mesafe koyan bir kişi belki de duygusal bir tepkiyle bu kararı almıştır. Ancak zamanla dışsal olayların üzerindeki etkisinin azaldığını fark edebilir. Örneğin, ilk etapta kızgınlık ya da hayal kırıklığı nedeniyle mesafe koymuş olan bir kişi, duygusal tepkisinin zamanla yatışması sonucunda geri dönmeye karar verebilir. Bu, Stoacıların doğal olmayan tutkular olarak adlandırdığı, kişiyi kontrol altına alan öfke gibi duyguların kontrol altına alınması sürecidir. Beşinci, ihtiyaçların yeniden değerlendirilmesi. Bir ilişki içinde insanlar zaman zaman karşılıklı ihtiyaçların unutur ya da bu ihtiyaçları göz ardı eder. Stoacılık, kişinin kendi içsel değerlerini ve ihtiyaçlarını sorgulamasını teşvik eder. Mesafe koyduğunuz kişi bu süreçte kendi ihtiyaçlarını yeniden değerlendirip sizinle olan ilişkisinin önemini fark etmiş olabilir. İlişkilerin faydalarını yeniden düşünmek ve bu ihtiyaçları karşılayabilecek birine geri dönmek, insanın doğasından kaynaklanan bir içgüdüdür. Altıncı, iletişim sorunlarının çözülmesi. Stoacılara göre iletişim, insanın temel sosyal gereksinimlerinden biridir. Marcus Aurelius, insanın birbirini anlamaya yönelik çabalarının en yüce görevlerden biri olduğunu belirtir. Mesafe koyulan ilişkilerde taraflar arasında yaşanan iletişim sorunları büyük bir rol oynayabilir. Ancak zamanla bu sorunlar aşılabilir ve kişi geri dönmek için bir fırsat görmeye başlayabilir. Örneğin bir tartışma sırasında anlaşılamama nedeniyle mesafe konmuş olabilir, ancak bu süreçte taraflar daha iyi bir iletişim kurmanın yollarını bulup yeniden bir araya gelebilirler. Yedinci, bağlılık ve sadakat kavramı. Stoacılar, erdemli bir yaşamın temelinde sadakat ve bağlılığın bulunduğunu savunurlar. Bir kişiye ya da bir ilişkiye duyulan bağlılık zamanla güçlenebilir ve bu bağlılık geri dönme kararı üzerinde etkili olabilir. Örneğin bir evlilik ya da uzun süreli bir dostluk, taraflar arasında derin bir sadakat bağı oluşturur. Bu bağ, geçici bir ayrılıktan sonra kişinin geri dönmesini sağlayan güçlü bir motivasyon olabilir. Sekizinci, kayıpların ve kıymetin farkına varmak. Epiktetos, sahip olduğumuz şeylerin değerini ancak onları kaybettiğimizde tam olarak anladığımızı söyler. Mesafe koyduğunuz kişi bu süreçte sizin hayatınızdaki yerinizi ve değerinizi daha iyi kavramış olabilir. Özellikle Stoacı düşünceye göre insanın sahip olduklarının geçiciliğini anlaması ve onlara fazla bağlanmaması önemlidir. Ancak bir ilişki içindeki kayıp, kişiyi geri dönmeye iten bir uyanış olabilir. Sizi kaybettikten sonra kişinin sizinle olan ilişkisinin ne kadar değerli olduğunu fark etmesi oldukça doğal bir insan refleksidir.
Dokuzuncu zamanın yaraları iyileştirmesi. Zaman birçok ilişki sorununu çözebilecek bir araçtır. Stoacılara göre zaman, düşünceleri ve duyguları olgunlaştırır. İlk etapta ayrılık, öfke ya da hayal kırıklığı gibi duygusal tepkilerle alınmış olabilir. Ancak zamanla bu duyguların yatışmasıyla kişi geri dönme kararı alabilir. Zaman, olayları daha geniş bir perspektiften görmeyi sağlar ve geçmişte yaşanan sorunların aslında o kadar önemli olmadığını fark ettirebilir. Bu farkındalık, geri dönme kararı üzerinde büyük bir etkiye sahip olabilir. onuncu Bilgelik ve anlayış kazanma. Son olarak, Stoacılık bilgelik yolunda ilerlemeyi savunan bir felsefedir. İnsanlar yaşadıkları deneyimlerle kendilerini geliştirirler ve olaylara farklı açılardan bakmayı öğrenirler. Mesafe koyduğunuz kişi bu süreçte olgunlaşıp olaylara daha anlayışlı bir şekilde yaklaşmayı öğrenmiş olabilir. Bu bilgelik, geçmişte yaşanan sorunları daha farklı ele almasına ve geri dönme konusunda daha istekli olmasına neden olabilir. Stoacılar için bilgelik, hem içsel hem de dışsal olayları doğru bir şekilde değerlendirmeyi içerir. Bu nedenle geri dönüş bilgelik yolunda atılan bir adım olabilir. Stoacılık, insanların yaşadıkları duygusal sıkıntılardan kurtulmalarını, içsel huzura ve mutluluğa ulaşmalarını hedefleyen bir felsefi akımdır. Stoacılık, insanın dışsal olaylar üzerinde kontrol sahibi olamayacağını, ancak bu olaylara karşı nasıl tepki verdi, ini kontrol edebileceğini savunur. Bu bağlamda insanın mutluluğu dış koşullardan değil, içsel tutumlarından kaynaklanır. Şimdi Stoacılık ilkelerine dayanan, mesafe koyduktan sonra geri dönmelerini sağlamak konusunu detaylı olarak inceleyelim. Stoacı bakış açısıyla ilişkilerde mesafe koymak. Stoacılık, insanların başkalarının eylemleri ve düşünceleri üzerinde doğrudan bir kontrolleri olmadığını savunur. Stoacılara göre başkalarının kararları ve eylemleri onların doğalarına ve değerlerine bağlıdır. Bu yüzden onları değiştirmek ya da yönlendirmek sizin sorumluluğunuzda değildir. Ancak bu yaklaşım insanların size geri dönmelerini sağlayacak stratejiler geliştiremeyeceğiniz anlamına gelmez. Mesafe koymak ve içsel güç. Bir ilişkide mesafe koyduğunuzda Stoacılar bu sürecin sizin içsel huzurunuzu koruma amaçlı olduğunu vurgularlar. Birine mesafe koymak, duygusal bağlardan kurtulup kendinizi korumanız gerektiğinde yapılabilir. Stoacılığın en önemli öğretilerinden biri, insanın kendi kontrolü dışında olan şeylerden, örneğin başkalarının duyguları, düşünceleri veya eylemleri etkilenmemesi gerektiğidir. Eğer birine mesafe koymak gerekiyorsa, bu kararın temeli içsel dengeyi ve ruhsal huzuru sağlamaya yönelik olmalıdır. Geri dönmelerini sağlayacak nedenler. Mesafe koyduğunuz kişilerin size geri dönmeleri için iki temel stoacı ilke önemlidir. İçsel doğruluk ve tutarlılık. Stoacılar, insanların en çok erdemli ve içsel olarak tutarlı olan kişilere çekildiğine inanırlar. Eğer siz doğru, erdemli, dürüst ve ilkeli bir hayat yaşıyorsanız, başkaları bunu fark eder ve içsel gücünüzden etkilenirler. Mesafe koyduğunuz kişilerin sizin güçlü ve sağlam duruşunuzu gördüklerinde size yeniden ilgi duymaları muhtemeldir. Çünkü stoacılık, erdemin ve sağlam karakterin en çekici özellikler olduğunu savunur. İkinci, dış etkenlerden bağımsızlık. Stoacılar, bir insanın kendi mutluluğunu başkalarının onayı ya da geri dönüşü üzerine inşa etmemesi gerektiğini vurgularlar. Ancak bu bağımsızlık ve özgüven insanları size çeken bir manyetik güç oluşturabilir. Mesafe koyduğunuz insanlar sizin dışsal onaylara ya da ilişkisel bağımlılıklara ihtiyaç duymadan güçlü ve kendine yeten biri olduğunuzu gördüklerinde bu tutum onları geri dönmeye yönlendirebilir. Bu, size olan bakış açılarının değişmesine ve size geri dönme arzusunun doğmasına neden olabilir. Stoacılıkta sevgi ve bağlılık. Stoacılık her ne kadar duygulardan uzak bir felsefe gibi görünse de aslında sevgi ve bağlılığa büyük önem verir. Ancak bu sevgi ve bağlılık, bağımlılık ya da sağlıksız bir tutku değil, erdemli bir sevgi olmalıdır. Yani birine olan bağlılığınız, onun sizden bağımsız bir birey olduğunu kabul ederek ve onun doğasına saygı duyarak var olmalıdır. Bu, mesafe koyduğunuz kişilerin sizin bu olgun sevgi anlayışınızı takdir etmelerine ve size geri dönme arzusunun oluşmasına zemin hazırlayabilir. Sonuç, Stoacılık felsefesine göre birine mesafe koyduğunuzda onların geri dönmelerini sağlamak doğrudan sizin elinizde değildir. Ancak kendi içsel dengenizi koruduğunuz, erdemli bir yaşam sürdüğünüz ve dış etkenlere bağımlı olmadığınız takdirde insanlar bu duruşunuzdan etkilenebilirler. Bu da onların yeniden size yönelmesine ve geri dönmelerine yol açabilir. Sonuçta Stoacılık felsefesi içsel gücün, erdemin ve sağlam karakterin ilişkilerde belirleyici olduğunu savunur. Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar, böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.